Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle bu güzel pullar ile güzel bir model çalışması yapmak istiyorum. Pullarımı şöyle yakından göstermek istiyorum. 6 milim pul hanımlar büyüklüğünde diyebilirim. Ben daha öncesinde bu modeli böyle 6 milim bir pul ile de yapmıştım. Sizler isterseniz 6 milim pul kullanabilirsiniz. Hatta isterseniz damla pul da kullanabilirsiniz. Ya da hanımlar böyle bir kalp pul ya da bu boyutlarda herhangi bir pul kullanabilirsiniz. Boyut olarak hanımlar pulumuzun boyutu hemen hemen bu 6 milimi geçmemesi gerekiyor bu modelde. Çok aşırı sık olmaması için. Şöyle tekrar pullarımı göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel pullar hanımlar. Eğer pullardan almak isterseniz bana diğer sosyal medyam üzerinden de yazabilirsiniz. Hemen şöyle pullarımı bırakıyorum. Ben desenli bir yazma üzerine hanımlar modelimi hazırladım. Hemen sizlere göstereyim. Bu benim tülbentim hanımlar. Model anlattığım tülbentim. Şöyle modelimi göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle pullarımı düzelterek tersinden ve düzünden ılık ütü ile ütüledim. Hiçbir sorun yaşamadım. Çok güzel bir model oldu. Modelimizin tığlaması 3 zincirli hanımlar. 3 zincirli tığlamaya şöyle aralarda birer tane pirpirik bıraktım. Bu mesafe çok yeterli oldu. Sizler eğer 2 zincirli tığlanmış bir tülbente yapmak isterseniz modeli hanımlar, aralarda 2 tane pirpirik yapabilirsiniz. Ben bir tane bıraktım. Siz 2 tane bırakabilirsiniz. Kalıp gibi bir model hanımlar, çok güzel. Yıllar öncesinde de ben bu modeli bu tarz bir pul ile yapmıştım. Çok sevilmişti. İnşallah sizler de sever, beğenir, işleyerek sağlıklı günlerde kullanırsınız. Ayrıca hanımlar bu modeli düz bir yazmaya da şöyle göstereyim, uygulayabilirsiniz. Düz renkte de çok güzel olur. İstediğiniz her renk yazmaya da uygun bu pullar. Hemen modelin anlatımına başlayalım. Evet hanımlar, ben normal taş rengi bir ip kullanıyorum. 03 taş yazmaya hanımlar 203 numaralı çizmeli marka ip kullanıyorum. 03 taş yazmaya hanımlar aslında 03 leylak marka da kullanılıyor. Ama benim elimde şu anda bu vardı. Bununla anlatım yapacağım. Çizmeli de kullanabilirsiniz aynı tonlarda. Hemen modelin anlatımına başlayalım. Benim tığım 21 numaradır. Ben genellikle 21 numara tığ kullanıyorum. Kameramızı büyütelim ve hemen modelimizin anlatımına başlayalım. İpimi tığımda döndürmek ve bir ilmek oluşturmakla başlıyorum. İlmeğimi oluşturduktan sonra hanımlar bir tane de ilmek alıyorum. İşimi aldım. Tülbentimin düz tarafındayım. Bombini batılmış 3 zincirli tığlama üzerinden anlatım yapıyorum. Tığ battımın altından boşluktan girdim.
Ve almış olduğum ilmekle birlikte hanımlar 3 tane ilmeğimi önce bir, sonra 2, sonra 2 olarak çıkıyorum. Bu şekilde bir ilmek oluşturduktan sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve 2 tane ilmek alıyorum. 3 zincirimi çektim, 2 ilmeğimi aldım ve hemen buradaki trabzanın ardından boşluktan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde çıkıyorum. Hemen bir tane pullarımdan alıyorum. Pullarımın da hanımlar şöyle parlak bir tarafı var. Biraz daha böyle kesik olan bir tarafı var. Şu parlak tarafını aldım. Tığıma takıyorum. İçerisinden bir ilmek aldım. İlmeklerimin ikisini birlikte kapattım. Pulumu ipim ile tığımın arasından arkaya gönderdim. Bir zincir ile sıkıladım. Ve burada oluşan trabzanın altından hanımlar zincir ile trabzanın arasından boşluktan bir tane sık iğne ile sabitledim. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Dördüncü sık iğnemi yapıyorum. Beşinci sık iğnemi yaptım. 5 tane sık iğnemi yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum hanımlar. Bir tane zincir çektim, bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Bakın şöyle bir trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Trabzanımın ardından kapattım. Buraya bir tane pirpirik yaptım. Eğer siz hanımlar biraz daha aralıklı olsun isterseniz buraya bir zincir çekip bir ilmek alıp bir tane daha trabzan yapabilir ve 4 zincirli bir zincir çekip buraya bir pirpirik daha oluşturabilirsiniz. Ama ben arada bir tane pirpirik olsun istediğim için hemen devam ediyorum. Evet, trabzanımızı yaptık. Şöyle ipimizi düzeltelim. Ve 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum sıkı sıkı. 2 tane ilmek aldım. İlmeklerimi aldıktan sonra trabzanımın ardından boşluktan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak bir trabzan oluşturdum. Zincir çekmiyorum. Hemen bir tane pulumdan alıyorum. Şu keskin tarafını değil de hanımlar parlak tarafını tığıma gelecek şekilde takıyorum. Ve içerisinden bir ilmek aldım. İkisini birlikte kapattım. Pulum ile tığımın arasından arkaya gönderip bir zincir ile sıkıladıktan sonra burada oluşan trabzanın ardından 5 tane sık iğne yapıyorum. Birinci sık iğnemi yaptım. 2, üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Dördüncü sık iğnemi yaptım ve beşinci sık iğnemi yaptım.
5 tane sık iğnemi yaptıktan sonra hanımlar hemen bir tane zincir çekiyorum, bir ilmek alıyorum. Yandaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Trabzanımı oluşturduktan sonra 4 zincir çektim. Trabzanımın ardından bir pirpirik oluşturdum. Bir tane zincir çektim, bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Ve 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2 tane ilmek aldım. Trabzanımın ardından boşluktan şöyle hanımlar giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak ilmeklerimi alıyorum. Hemen bir tane pulumdan alıyorum. Pulumun düzü tığıma gelecek şekilde takıyorum. İçerisinden bir ilmek aldım. İlmeklerimi kapattım. Pulumu tığım ile ilmeğimin arasından arkaya gönderdim. Bir zincir ile sıkıladıktan sonra hanımlar burada oluşan trabzanın ardından boşluktan giriyorum. Bir tane sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Dördüncü ve beşinci sık iğnemi yaptım. 5 tane sık iğnemi yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum, bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battımın altından boşluktan girdim. 3 defa da çıkarak bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Trabzanın ardından kapattım. Bir zincir çekiyorum, bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıdan giriyorum. 3 defa da aldım ilmeklerimi. 1, 2, 3 tane zincir çektim sıkı sıkı. 2 ilmek aldım. Trabzanımın altından boşluktan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak aldım ilmeklerimi. Hemen bunu da yapalım, bırakalım hanımlar. Pulumun düzünü tığıma gelecek şekilde takıyorum. İçerisinden ilmeğimi aldım. İkisini birlikte kapattım. Şöyle arkaya pulum ile, pardon, tığım ile ipimin arasından gönderdikten sonra bir zincir ile sıkıladım ve burada oluşan zincirimden sonra oluşan trabzanın altından bir sık iğne ile giriş yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü, dördüncü ve beşinci sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekip yandaki tığ battıdan bir trabzan oluşturdum. Şöyle hanımlar hemen bırakalım. İlmeğimizi biraz küçültelim. Elimiz ile pullarımıza şöyle bir şekil veriyoruz hanımlar. Pulları alırken aynı benim yaptığım gibi yapın. Pulları almadan önce zincir çekmeyin. Zincir çekerseniz hanımlar pullarınız sağa sola yamulur. Ama bu şekilde yaparsanız benim gibi ütüledikten sonra bunlar bu şekilde kalır. Hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bu şekilde kalırlar. Evet, bugünkü modelimiz böyle kolay, güzel bir modeldi. Ben desenli bir yazma üzerine uyguladım ama sizler isterseniz düz renklere de uygulayabilirsiniz. Çok şeker bir model oldu hanımlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.